Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Cargo Simulator 2019 Türkiye haritası videosuyla yine beraberiz. Artık yeni güncellemenin gelmesine sayılı günler kaldı. Sabırsızlıkla yeni güncellemenin gelmesini bekliyoruz. Güncelleme tarihi ne zaman, ne gibi yenilikler gelecek? Sizin yorumlara yazdığınız çok güzel fikirler var. Hepsini bu videomuzun içerisinde inceleyeceğiz. Yani yeni güncelleme sohbetimizi yapacağız. Güzel bir yağmur var. Gayet güzel bir yağmur yağışı var. Şimdi hiç vakit kaybetmeden yola çıkacağım. Şöyle dörtlümüzü kapatalım. Yağmur eşliğinde yeni güncelleme sohbetimizi yapalım. Küçük bir hatırlatma arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Videoya geçmeden önce bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi arkadaşlar geçen videoda 12 Nisan tarihini söylemiştik. Bu oyunun yapımcıları 12 Nisan tarihini planlanmış tarih olarak, yani kesin değil ama planlanmış tarih olarak söylemişlerdi. Artık yavaş yavaş da 12 Nisan'a doğru geldik. Sayılı günler kaldı yani. Hatta sayılı saatler kaldı diyebiliriz. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Güncelleme eğer 12 Nisan'da gelirse şöyle bir şey olacak. Çok beklediğimiz şeyler var. Bunların bazıları galiba gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü yetiştiremedikleri bazı şeyler varmış. Yani onlar daha yapım aşamasında oldukları için bazı şeyler gelmeyecek. Ama yeni güncelleme o tarihte gelirse yine güzel bir güncelleme olacaktır. Galiba Cargo Simulator 2021 diye farklı bir oyun olarak çıkacak arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Bu oyunun üzerine güncelleme gelmeyecek herhalde. Yeni bir oyun olarak gelebilir. Sürpriz yapıp da bu oyunun üzerine de güncelleme yapabilirler. Çünkü şöyle bir oyun örneği vermek istiyorum. Dream League Soccer diye bir oyun vardı arkadaşlar. Bilenler bilir. Futbol oyunu. Onun yeni versiyonunu yaptıklarında tutmadı. Hala eski versiyon oynayanlar var. Bence bunun üzerine güncelleme yazmaları daha faydalı olur diye düşünüyorum. Çünkü hani giden geleni aratır diye bir şey var ya. Öyle bir durum işte. O yüzden inşallah bunun üzerine yazılır. Fazla şeyler bozmadan güzel güncellemeler gelirse süper olur. Yeni yollar değişecek. Çok güzel şeyler gelecek. Zaten yolları her videoda diyoruz arkadaşlar. Full değişecek. İşçi özelliği, ondan sonra kendi şirketimizi kuruyoruz. Logomuzu, ismimize özel. Yağmur ve kar detayını hazır yağmurumuz yağarken şöyle söylemek istiyorum. İnşallah fazla bozmazlar. Her videoda söylüyorum arkadaşlar da. Çok tatlı, gerçekten çok güzel İnşallah bozmazlar. Ondan sonra dinleme tesisi söylemiştiniz arkadaşlar. Dinleme tesisinin gelme ihtimali de var. Ama bu güncellemede gelir mi bilmiyorum. Çünkü bazı şeyleri yetiştirememişler. Galiba tüneller ve köprüler gibi özellikleri de, yani o yenilikleri de yetiştiremedikler galiba. Onlar da daha şu anda yapım aşamasında. Onlar da diğer güncellemede de gelecekler. Yani ilk güncelleme gelsin. Ondan sonra yavaş yavaş artık diğer şeylerin de oyuna eklenerek devam edeceğini düşünüyorum. Yani hele bir ilk adımımızı atalım, bir nasıl bir güncelleme olduğuna bir bakalım. Gerçekten çok güzel bir oyun. Bence güncelleme geldikten sonra, yani Cargo Simulator 2021 olarak oyun eklendiği zaman gerçekten bu oyun da çok seviliyor. O da çok bayağı ciddi bir şekilde indirilecek bir oyun olacaktır. Türk yapımcıları olması çok güzel. Gerçekten Türk oyunlar oynamak daha zevkli oluyor. Yani daha gururlu bir şekilde oynuyoruz. İnşallah başarılarının devamını da diliyorum buradan yapımcılara. Gerçekten çok güzel bir oyun yapmışlar. Üzerine de gidiyorlar. Güzel bir güncellemeyle devam edecekler. Gayet harika. Bak şu anda yağmur kesildi. Hala o havanın sanki yağmur gittikten sonra öyle bir hava olur ya gerçek hayatta. Öyle çok tatlı. Gerçekten grafikler çok iyi. Yani şimdi mobil oyun arkadaşlar. Mobil oyundan beklenti ne kadar olabilir ki? Fazla olamaz. O yüzden gayet güzel olmuş. Dediğim gibi kendi şirketimizi falan kurma olayları da çok iyi. Onlar çok çok işimize yarayacak yani. Tırlarımızı falan alacağız. Yeni tır konusuna girmişken yeni araçlar da gelecek galiba arkadaşlar. Yeni farklı tır tipleri de gelecek. Tabi lisanslandırma sorunu olduğu için yani isimlerde farklı isim tarzlarında yine tırlar gelecektir. Bak mesela şu karşımızda benzinlik var. Böyle bir dinlenme tesisi olur. Oraya gireriz. Ha, uyuma arkadaşlar, bak oraya gireriz demişken uyuma özelliği falan o şeyler, o tarz şeyler de eklenecek. Ama eklenecek derken hepsi bir anda eklenmeyecek tabii ki. Kısım kısım eklenecek. İnşallah 12 Nisan'da gelir. Güzel güzel oynarız. Multiplayer'da arkadaşlar bak bu nasıl bir sollama ya? Araçların biraz tabii önce güncelleme yapılmış bir oyun. Yani galiba 2019'dan beri güncelleme yapılmıyor. Bak ufaktan yakıtımız da bitiyor. Araçların yapılandırması çok kötü. Çünkü bir an önümüzden geçiyor, yanımızdan geçiyor. Bir de biraz araçlardaki üzerinde bir leke tarzı bir şey var. Yani sonradan boyanmış gibi bak. Siyah falan oluyor. Mavi renkli bir araba. Onlar düzeltir. Ne diyorduk? Multiplayer'da arkadaşlar artık oyuncu engelleme özelliği. Geçen videoda da demiştik. Şimdi de hatırlatalım.
Ondan sonra sık sık şehir içerisi, yani mesela bu şu anda geçiyoruz. Şehir içerisindeki evlerde falan düzenleme yapılacak. İlçeler eklenecek. İlçelerin ve köylerin o yolları falan. Zaten yollar başlı başına oyunlardaki en önemli şeyler. Bu oyunlarda, bu tarz oyunlarda yollar en çok önemli şeyler de en başa yazılır yani. Bu oyunun da gayet farklı, gayet güzel yol tipleri olacak. Her bölgeye göre. Yurt dışına gitme özelliği falan olur mu? Bunda var mı bilmiyorum da. Ben de yeni yeni oynuyorum arkadaşlar. Bilenler bilir. Bu herhalde 6. videom kanalımdaki. O yüzden fazla bilmiyorum. Yurt dışına çıkma özelliği falan, gümrük kapıları falan, o tarz şeyler olursa bu yeni gelecek oyunda çok güzel olur gerçekten. Yollar biraz uzun. Mesafeler çok uzun. Bir yerden bir yere giderken bayağı bir yol gidiyorsun yani. Bu da biraz sıkıntı. Sıkılıyor insan. Tabii biz video çektiğimiz için sıkıntı yok da başka zaman sıkılıyoruz. Mesela hep aynı yerlerden gidiyormuş etkisi var. Yolun kenarlarındaki o şeyler değişirse, evler falan, ağaçlar falan yapısı daha güzel olur. Ondan sonra bak, iç aydınlatma efsane. Geçen videoda tam iç aydınlatmayı söylüyordum ki oyun bir anda bug'a girdi ve havada asılı kaldım. Tam iç aydınlatma çok güzel gerçekten. Bu oyunda iç aydınlatmanın olması çok güzel. Bus Simulator Ultimate'de böyle bir şey bekliyorduk. Tabii farklı. Onda otobüs aydınlatması olarak bekliyoruz. Bu tır. Kamyon tır. Gerçekten çok güzel. Şöyle farlarımızı da yakalım. Evet, gayet güzel. Videomuzu da ufaktan bitireceğim arkadaşlar. Fazla da uzatmaya gerek yok. Söyleyeceklerimi söyledim. Siz de fikirlerinizi, düşüncelerinizi benzinlikte bitirelim videomuzu. Siz de düşüncelerinizi, fikirlerinizi, yine neler gelmesini istiyorsunuz, neler bekliyorsunuz, hepsini yazabilirsiniz. Dinleme tesisi dediniz, gelebilir. Gerçekten gelme ihtimali yüksek. Mesela farklı şehirler falan istiyorsunuz. Diğer yurt dışından şehirler ya da Türkiye haritasındaki ilçelerden yazmıştınız yorumlara. İnşallah onlar da gelecek arkadaşlar. Farklı ilçeler, farklı şehirler falan gelir. Yurt dışına çıkma özelliği var mı arkadaşlar? Ben tam bilmiyorum. Varsa yorumlarda yazın ve yorumlara yazın ama nasıl olduğunu da söyleyin de ben de yurt dışına özelliği varsa çıkayım. Oralara da gideyim.
Güzel bir oyun. Ha şeyi unuttum. Yeni yük tipleri de gelecek arkadaşlar. Artık farklı yük tipleri de olacak. Mesela şu anda ne taşıyoruz? Lojistik diyor. Mesela böyle farklı farklı çeşit çeşit şeyler olacak. Mesela böyle geldik benzinliğe ya da dinleme tesisine geldik. Böyle uyuma özelliği olacak. Güzel bir şekilde uyuyacağız. Ondan sonra dinleneceğiz. Tam bir gerçekçi tır oyunu olur. Gayet güzel bir oyun. Yavaş yavaş da güncellemeyi bekliyoruz. Ben de yavaş yavaş videoyu bitireyim. Videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.